Astım tüm dünyada 339 milyon kişiyi etkileyen, her yıl 8 milyon kişinin ölümüne neden olan son derece ciddi bir akciğer hastalığı. Ancak diğer taraftan tedavisi olan bir hastalık ve astım kontrolünde de ihmal edilmemesi gereken bir takım önlemler var. İlaçlar tabii ki çok önemli ama onun dışında temiz hava, egzersiz yani spor yapmak ve kilo kontrolü yani obezitenin önlenmesi astım kontrolünde son derece önemli. Biz de bugün astımlı hastalarımızla birlikte bu duruma dikkat çekmek istedik. Türkiye'de 8 milyondan fazla astım hastası olduğu tahmin ediliyor. Ve çocukluk çağında daha sık görülüyor ama erişkin çağda da bayağı fazla astımlı hasta var. Elbette ki çok olumsuz etkileri oldu. Pandemi döneminde hastaların sağlık hizmetlerine ulaşması zorlaştı. Daha sonra da depremde de çok yoğun toz maruziyetleri sonucu gerek enfeksiyonlara artış, gerekse şey sonucu yani toz ve duman sonucu maruziyetleri sonucu astım ataklarının sıklığında artış gözlemledik. Astımlı hastaların tercihen aslında o tozların yoğun olduğu tüm deprem bölgesinde kalmamalarını öneriyoruz tercihen eğer imkanları el veriyorsa. Eğer imkanları el vermiyorsa da enkaz kaldırma çalışmaları esnasında çok yoğun tozun olduğu dönemlerde orada bulunmamaları ve tercihen maske kullanmaları faydalı olabilir. Onun dışında normal kilolarını korurlarsa ve günde 30 dakika haftada 5 gün yürüyüş yaparlarsa sadece astım değil tüm nedenlere bağlı ölüm riskini ve hastalık geliştirme riskini çok ciddi azaltmış olurlar. Herkese önerimiz bu. Ama ilerleyen dönemde maalesef akciğer kanserinin de ciddi şekilde artacağından şüpheleniyoruz ve de KOAH'ın.
Bu akciğer ve KOAH'daki artışın sebebi ne olacak hocam?
Yine toz maruziyetleri olacak ve asbest maruziyetleri olacak. Çünkü enkaz kaldırma çalışmaları esnasında havaya saçılan asbest son derece kanserojen ve riskli bir madde. Kanserde artış bekliyoruz maalesef.
Bekleyin hocam. Bakıyorum. Tamamdır.